Sonsuz, sınırsız tek. Bir defa bakışınızı ve görüşünüzü buraya taşımanız lazım. Buraya taşıyabilmek için zaten var olan ve hakikatte yaşam bu. Bunu böyle göremeyişimiz, algılayamayışımız sebebi bir, biz varoluşu kesitsel algılama araçlarımızla değerlendirip o olana veri tabanımızdaki bilgiyle onu değerlendiriyoruz. O anlamı yüklüyoruz. Esasında hem kişisel algılama araçlarımızın böyle bir dünya kurgulaması ve ona yüklediğimiz anlamla beraber sanal bir gerçeklik oluşturuyoruz. Yoksa Allah'ın varoluşu ve hakikati sanal bir gerçeklik değil ya da bu Matrix değil arkadaşlar. Tüm bu tanımlamalardan nedir arkadaşlar? Özgürdür. En büyük handikap biz kesitsel algılama, yani algılama araçlarımızın kısıtlı olduğundan, yani gözümüzün 4000 angstromla 7000 angstrom, kulağımızın da 4000 Hz ile 16.000 Hz arasındaki dalga boyunu değerlendirmesi, yani diğer algılama araçlarımız da böyle titreşimi ya da frekansı böyle değerlendiriyor. Bizim buradaki çalışmamız, anlatalım, bu kesitsel algılama araçlarıyla tanımladığımız, oluşturduğumuz bu beden değişecek, dönüşecek, belli bir idrake ulaşacak da burada hak tezahür edecek değil arkadaşlar. Bak çok önemli bir şey söylüyorum. Lütfen beni duyun. Bu kesitsel algılama araçları diye tanımladığım ben, bu bedenli varlık değişecek, dönüşecek de bu hak olacak değil arkadaşlar. Ya da Allah diye tanımladığınız bu kesitsel algılama araçlarıyla kayıtlandığınız varlıkta tezahür edecek değil arkadaşlar. Bu tanımladığınız varlık esasında böyle bir tanım ile hiç gerçekleşmedi. Hiç var olmadı. Var olan sadece ve sadece sonsuz, sınırsız, tek olan Allah. Ne zaman? Hani diyor ya ayet, her şey yok olucudur. Vahid, kahhar olan Allah baki. Ne zaman ve nelerden sonra? Şimdi ve şu an. Zaten tüm yaşam o sonsuz, sınırsız var diye nitelendirdiğin hakikate ait. Bunu fark edemeyişimiz, idrak edemeyişimiz, yani fark edemeyen ya da idrak edemeyen varsa kesitsel algılama araçlarından kaynaklanıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü varoluşta tek bir var canlı hakikat Allah bilinci, Allah ruhu ve Allah'a ait bilgelik yaşamını deneyimliyor, yaşıyor. Sadece bu kesitsel algılama araçlarından kaynaklanan görüntü ve duyuşları ve bunları bu kesitsel algılama araçlarıyla tanımladığınız ben kimliğin, ben diye tanımladığınız kimliğin olana yüklediği anlamları bırakarak o hakikatin açığa çıkmasını ne yaparsınız? Gerçekleştirirsiniz. Bunu Yunus Emre ne güzel ifade ediyor. Sen çık aradan, kalsın yaradan. Bu kısmı anlatabildim mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Olayın özünü ve temelini anlatıyorum arkadaşlar. Bu kısmını tekrar ediyorum. Biraz önce de ifade ettiğim gibi arkadaşlar, kesitsel algılama araçlarınızın, yani bu gözün ve 4000 angstrom ve 7000 angstrom, kulağında 4000 Hz ve 16.000 Hz arasındaki dalga boylarını duyması, bu bize varlığı kısmen algılatıyor. Yani odanın içerisinde masa, sandalye, halı, televizyon gibi varlıklar gösteriyor. Yani esasında oradaki bir titreşimi, bir frekansı böyle çözümlüyor, algılıyor ve bilgisine göre, veri tabanına göre ne diyor? Bu televizyondur, bu masadır, bu sehpadır. Ama diyorum ki bu frekansı şöyle yatay olarak kesip milyarlarca büyüten bir mikroskopla baktığımız zaman biraz önce orada gördüğümüz masa, sandalye, halı gibi varlıkların hiçbirisini görmeyeceğiz. Tekil bir yapı meydana göreceğiz. Atomlardan meydana gelmiş yapı. Anlatabiliyor muyum? Bu ve buna yüklediğimiz anlamlar. Biz kendi hakikatimizi ya da Allah bilincimizi bu algılayan insanı değiştirip dönüştürerek hakikati ve gerçekliği ya da kendisinin hak olduğunu iddia etmesi. Çünkü sosyal medyada çok var arkadaşlarım. Ben hakkım diyor. Anlatabiliyor muyum? Eyvallah. Tamam, haksın zaten. Zaten diyorum ben haksın. Ama bu hak olma durumunu mevcut varsaydığı benliğine yüklüyor arkadaşlar. Ben varım dediğimiz zaman biz bunu ifade etmiyoruz arkadaşlar. Yani biraz önce o et ve kemikten ve belli frekansları kısıtlı algılama araçlarıyla oluşturduğu benliğine yüklüyor. Yani hak o benliğim diyor. Değil arkadaşlar. Değil. Anlatabiliyor muyum? Senin varlığın sonsuz, sınırsız, tek olan Allah bilincidir. Sen buna ben varım diyorsun. Çünkü artık buradaki bilincin sen çık aradan, kalsın yaradan, Yunus Emre'nin söylediği gibi, Yunus Baba'nın söylediği gibi artık o açığa çıkmıştır. Ben varım dediğiniz zaman arkadaşlar şurayı lütfen iyi dinleyin. Bizim bu grupta benim arkadaşlarım ya da benim öğrencilerim ben varım diye nitelendirdiği zaman, böyle bir tanım ifade ettikleri zaman özündeki Hakkı işaret ederler. Onlar hepsine derler, ben hakkım derler. Enel hakkım derler. Çünkü orada artık bilirler ki varlığı, tüm varlığı hakka ait. Mevcudiyetindeki benlik Allah bilincidir arkadaşlar. Allah bilinci sizin mevcudiyetinizde, tüm varlığınızda arkadaşlar, tüm varlığınızda. Siz et ve kemikten oluşmuş birer varlıklarsınız ve çeşitli bilgiler size ulaştı da sonra anladınız ki bu et ve kemik varlık hak değil arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? O yaşamda, o sonsuz sınırsız yaşamda kendi varlığınızı böldüğünüz zaman ayrı bir varlık ihdas ettiğiniz an, anlatabiliyor muyum? Cennetinize ağacı diktiniz demektir arkadaşlar. Anladın mı? Yani bazen çok bunları duyuyoruz, izliyoruz, görüyoruz. Diyorlar arkadaşlar. Bazen çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Bazen inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Yani doğru. Ama bu işaret ettiğiniz varlık hakikat et ve kemikle kayıtlı ve kısıtlı ise, anlatabiliyor muyum? Burada işte gizli şirke düştünüz arkadaşlar. Tasavvufta buna çok değer verirler, bu hale ve bu duruma. Çok önemsenir arkadaşlar. Buna tasavvuf terminolojisinde mülhime bilinci derler arkadaşlar. Mülhime bilinci hakikat bilgisiyle, anlatabiliyor muyum? Hakikat bilgisi var ama bu bilgi hale dönüşmemiş arkadaşlar. Yaşama dönüşmemiş arkadaşlar. Bu hakikat bilgisi yaşama dönüşmediği an ne oluyor? O zaman şu oluyor arkadaşlar. Nefsi emmare hali yaşanıyor arkadaşlar. Bilgi hakikat bilgisi ama yaşayış nedir? Nefsi emmare halidir. Arkadaşlar dikkat edin. Anlatabiliyor muyum? Yani bu halinizde, durumunuzda hemencek açığa çıkar. Onun için Allah ne buyuruyor? Ben sizin söylediklerinize bakmam. Kılık kıyafetinize bakmam. Niyetinize ve eylemlerinize bakarım arkadaşlar. Niyetiniz ne? Samimi mi? Saf mı? Gerçekten sevgi dolu mu? Sevgi içeriyor mu? İnsanlara yaklaşırken hangi niyet, hangi düşünceyle orada varsın? Eylemlerin ve niyetlerin. Müminin niyeti amelinden üstündür. Niyetiniz halis olacak arkadaşlar. Net olacak. Birisine yaklaştığınız zaman, dokunduğunuz zaman, selam verdiğiniz zaman, anlatabiliyor muyum? Mümin o kimselerdir ki Diğer insanların elinden ve dilinden ne olacak? Emin olacak arkadaşlar. Bu kadar. Ticaretinizi mevcudiyetinizdeki Allah bilinciyle yapacaksınız. Buraya taşınmışsanız bu kadar kolay ve basit arkadaşlar. Bir bu. İkincisi de eylemlerinizde nefesinize bakacaksınız arkadaşlar. Bir eylem ortaya koyduğunuz zaman bu nefesiniz çok rahat, fresh, kendiliğinden akıyorsa ha, tamam, doğru. Ama bir sıkıntı varsa, bir terleme varsa, bir sıkışıklık varsa ne yapıyorsun arkadaşlar? O eyleminden ya da o ilişkinden ne yapıyorsun arkadaşlar? Özgürleşiyorsun ya da çek ediyorsun ya da soruyorsun, sorguluyorsun. Hemen doğrusunu buluyorsun. Benim burada size en önemli vurgulamak istediğim şey şu. Yani şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Eylemlerinizde, sohbetlerinizde ya da yaşamlarınızda bir Tanrı'ya mı inanıyorsunuz yoksa Allah'a mı? Bu şöyle dikey bir çizgi çizdiğiniz zaman, tamam, dikey bir çizgi çizin. Allah'a ait özellikleri yazın. Bir de Tanrı'ya ait, ego bilincine ait özellikler. Tamam. Bunu yapalım şimdi. Allah sonsuz sınırsız tek. Doğru mu? Sonsuz sınırsız tek. Bu tarafa ne yazıyorsun? Sonlu, ölümlü. Bak Allah yaşamında bazen söylüyorum ya. Allah yaşamında ölüm yok diye. Değil mi? Var mı? Bir son var mı? Bir ölüm var mı? Yok arkadaşlar.
Yok hocam.
Yok. Sonsuz sınırsız. Hem madde diye nitelendirdiğin şeyde de hem de mana diye. Esasında size çok önemli bir şey anlatıyor. Ne diyor öbürsü? Ölümlü. Değil mi? Buradan bakacaksın arkadaşım. Tamam. Bir tanesini koşulsuz sevgi. Egoda ne var? Nefret var. Pekala birkaç tane de siz söyleyin arkadaşlar. Allah korkusuz cesur değil mi? Öbürüsünde ne var? Korku var. Yani yaşamı da öyle arkadaşlar. Kendine ait özellikler de öyle. Tamam mı? Sonsuz. Mesela sevgi. Sonsuz yani. Bir yargısı yok. Bir affedebileceği bir şey yok. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Bazı sohbetlerde diyorum ya, Allah günah algısı yok diyorum değil mi? Bazen diyorum affetmez diyorum değil mi arkadaşlar? Çünkü yargısı yok. Affedebileceği bir şey yok. Çünkü neden? En başta anlattım değil mi? Sonsuz yaşam kendisi. İkinci bir varlık yok ki. Eyleminde kendi görüyor. Kendini yargılayıp sorgulayacak, affedecek bir şey yok. Sizi başka bir bilince ve başka bir boyuta taşıyorum arkadaşlar. Direkt hakikat boyutuna taşıyorum. Bunu görebiliyor musunuz? Sizin hangi noktanıza, o noktanızla muhatabım. Size nereden sesleniyorum? Bunu görüyor musunuz? Lütfen bunu görün.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu sistemlerde Efal alemi, esma alemi, sıfat alemi ve zat alemi diye dört boyutun üzerine kurulu. Esasında bu işle iştigal edenleri, yani hangi işte? Kur'an'la ilgili bilgi ya da ilim tahsil eden arkadaşları bu mertebeler üzerine çalışıp da onlar üzerine bir değerlendirme, veri toplayıp görüşünü ve Kur'an'ın ruhunu okuma ve anlama biçimi bu olması gerekiyor arkadaşlar. Öbür türlü ne olur arkadaşlar? Çatışır, çelişir, anlatabiliyor muyum? Bir sürü başka başka <laughs> yorumlar yaparsın. Bu da çok sağlıklı olmuyor gördüğünüz gibi. Bu böyle arkadaşlar. Buradaki önce siz bilincinizi teklik bilincinden bakabilme becerisine ve kabiliyet ve kapasitesine ulaşmanız lazım ki dualitede ne nasıl oluyor onu çözümleyebilirsiniz arkadaşlar. Dualitedeki yaşam sonsuz arkadaşlar. Ve çok değişkendir. Anlatabiliyor muyum? Çok değişken. Yani bazen bir su içmeniz bile çok anlam ifade edebilir. Su içmenizle ilgili bir sürü yorumlar yapılabilir. Her su içmenizin farklı anlamlar içerebilir. Anlatabiliyor muyum? Her su içmenize farklı yorumlar ne olması lazım? Farklı açıklamalar getirilmesi lazım. Dualiteyle giderseniz bu şu demektir arkadaşlar. Allah'tan kula giden bir yol vardır ki delalet içinde delalet. Zor. Gerçekten zor. Biliyorsunuz ben zor demeyi çok sevmem. Ama tekliğe sizi, teklik bilincinize, hakikat bilincinize, öz bilincinize davet ediyorum. Orada kendinizi bir tanıdınız mı? Allah'tan gelen bir yol vardır. Saadet içinde saadetliler. Her şey kendiliğinden oluşur. Eğer inandıysanız şuna, Allah sonsuz, sınırsız, tek. Evet, sevgisi de öyledir arkadaşlar. Sevgisi de, yaşamı da sonsuz, sınırsız, tektir. Nedir? Elem barındırmaz, koşul barındırmaz, keder barındırmaz, öfke barındırmaz, nefret barındırmaz. Çünkü sevginin belli bir noktada bitmesi lazım ki bunlar da ne yapsın arkadaşlar? Açığa çıksın, tezahür etsin. Anlatabiliyor muyum? İşte ben bazı sohbetlerimde söylediğim gibi Allah affetmez dediğim zaman anlaşılmıyor, anlaşılamıyor. Ama biz bunları sürekli ne yapacağız? Vurgulayacağız ve açıklama yapacağız. Sizin böyle bir boyutunuz var. Böyle bir mertebeniz var arkadaşlar. Peki şu an karanlık. Akşam değil mi arkadaşlar? Bir kere bulunduğunuz noktanızda evinizde ışık varsa, lamba varsa bir bak bakayım. O ışığın herhangi bir noktasında karanlık var mı?
Asla olamaz. Işığın bir noktasında karanlık olamaz. Çünkü karanlık olduğu zaman onun ışıklığından bahsedemezsiniz. İşte Yaradan böyledir arkadaşlar. O saf bir nurdur. Hiçbir noktasında asla ve asla karanlık olamaz. Ama o ışığın, yani sizden açığa çıkma noktası itibariyle o ışığın aydınlattığı noktalar vardır. Aydınlatmadığı noktalar vardır. Bu da sizin odaklanmanızla, konsantre olmanızla, bakmanızla ilgilidir. Çoğu arkadaşlar ya da sohbet eden arkadaşlar bu dualiteden bahsederler. Yaşam enerjinin dönüşünden ve döngüsünden bahsederler. Ama bu ışık dediğiniz şey prizmadan kırılmadan önceki halidir arkadaşlar. Prizmadan kırıldıktan sonra sonsuz yaşam formları ve sonsuz yüzler açığa çıkar. Ama bu sonsuz yaşam formları ve yaşam yüzleri o tek bilincin ve tek bir ruhun oluşmasına engel değil arkadaşlar. Tüm bu yaşamlar o tek bir bilinçten açığa çıkar. Ama o tek bir bilinçten açığa çıkan sonsuz yaşam formları o tek bir bilince ne yapmaz? Asla zarar vermez. Onların kendi dünyasındaki seyri ona bir nakisiyet, bir eksiklik vermez. Birbirlerine olan durumu itibariyle, bak birbirlerine olan durumu itibariyle kendilerince iyi ya da kötü tanımlamalar yapılabilir. Kendi bulundukları nokta itibariyle bu böyledir. Her zaman söylüyorum ya arkadaşlar, yağmur meselesi ya da ateş. Ateşi bir yemek pişirmek için de kullanabilirsin. Çok iyi. Isınmak için de kullanabilirsin. Çok iyi. Ne yapabilirsin? Ormanı yakmak için de kullanabilirsin. Ateşin o olma haliyle ilgili değildir. Onun senin kullanma amacın ve niyetinle ilgilidir. Bir yağmur yağar. Bu yağmur eğer sen ıslandıysan ya da bir yere şeysen, denizdeysen, yolculuk yapıyorsan seni etkilemiş olabilir. Kendince negatif yönde. Ama bir çiftçiysen ve bahçeye ihtiyacın varsa, yağmura ihtiyacın varsa bu senin için iyi olabilir. Bu dualite dediğiniz prizmadan kırılan ışıktan sonraki oluşan bir durum. Eğer siz teklik bilincini, yani ışığın prizmadan kırılmadan önceki halini idrak edemezseniz, oraya şahitlik edemezseniz Bu ikilik anlayışından ne yapamazsınız? Özgürleşemezsiniz arkadaşlar. Hepinizi teklik bilincinizi, oradaki olma halinizi ne yapalım arkadaşlar? Davet ediyoruz. Orada şimdi ve şu andır. Şimdi ve şu anın dışında hiçbir şey yoktur. Ezel ebed birdir. Zahir batın birdir arkadaşlar. Bu sizin kendi öz hakikatiniz, kendi gerçekliğiniz. Hayatı ve yaşamı oradan, o noktanızdan görün arkadaşlar. Burada geçmiş ya da gelecek yok ki bir keder oluşturan kaderinizde olsun arkadaşlar.